Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün animasyon gezegeninde yepyeni, eğlenceli, aksiyonlu ve korkulu bir oyun Granny'yi oynayacağız arkadaşlar. Ve Granny'nin modlarını Granny 2, Granny 3'ünü oynamamı istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Size önemli bir duyuru yapmıştım videodan önce. Bu korkunç olduğu için küçüklerin izlemesini önermiyorum arkadaşlar. Ama çok isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu videoda sadece ben oynamayacağım. Evet, arkadaşım Osman animasyon oyununu tanıyorsunuz. Bismillah. Çık. Evet arkadaşlar, Osman animasyon oyununu tanıyorsunuzdur. Onun işte Osman şey oynayacak. AS The Horror Game. Onun da videosunu bu videoda göreceksiniz. Ben ya sen neden hep geliyor çıkıyorsun ya? Git ayıcık. Arkadaşlar ben oynadıktan sonra hemen ilk gösterim şu anda zaten. Ben oynadıktan sonra hemen Osman başlayacak. Ve Osman da AS The Horror oynayacak arkadaşlar. O zaman hemen videoya başlayalım. Şu kapanda oynatalım. Tamam, bir şey yapmadı. Evet arkadaşlar, buradan şeyi seçiyoruz. Görünmez olalım mı arkadaşlar? Hem görünmez de birazcık... Yok ya, görünmez olmayalım. Şey olmaz arkadaşlar. Sıkıcı olur arkadaşlar ama görünmez olmamı da istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın arkadaşlar. Bana yeter. Evet arkadaşlar, birinci gün açılacak. Şu anda açılıyor arkadaşlar. Bekliyorum ben de. Zaten bu oyunun açılması anca 2 saat sürüyor ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Açılmasını bekleyeceğiz. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Heh. Day 1. Birinci gün gibi bir şey arkadaşlar. Ya birinci gün ya birinci hafta arkadaşlar. Büyük ihtimal birinci gün. Evet, bir yatakta uyanıyoruz arkadaşlar. Ve Granny'den tabii zor arkadaşlar. Granny'den kaçmaya çalışacağız. Mesela bunu alın arkadaşlar, tamam mı? Şöyle drop deyin. Aa, gelecek. Arkadaşlar ben yatağa gireyim. Bu arada size bir şey söylemem gerekiyor. Benden sonra Osman oynayacak ve Osman'ı izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel. Zaten bu videoda ikimizin de videosunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Osman YouTube'a o videoyu koyacak. Osman dedi ki ben YouTube'a videomu koyacağım. Aa, geldi valla. Bismillah. Ben çıkarsam zaten direkt beni yakalayacak. O yüzden çıkmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Osman dedi ki YouTube'a ben videomu koyacağım. Sana ekran kaydediciyle al. Ondan sonra benim videomu da kendi ilk gösterimde ikimiz de oynamış olalım dedi. Ben dedim tamam. Ondan sonra sil dedim. Dedi tamam.
Aa vay çakal vay. Kapan bırakıyorsun öyle mi? Ben o kapanları şey yapmam. Merak etme Granny. Evet arkadaşlar, Granny gitsin, hemen başlayacağız. Bu arada tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsınız, bu türden videolar, bu türden Granny 1, Granny 2 ve Granny 3 videoları gelecek. Ondan sonra Ice Cream videoları. Ice Cream 1, Ice Cream 2, Ice Cream 3, Ice Cream 4, Ice Cream 5, Ice Cream 6, Ice Cream 7, Ice Cream yok ya, 7 yok. 7 var mıydı, 6 mıydı? En sonuncusu hangisi ise Granny gitsene mi ya? Granny bug'a girdi arkadaşlar. Granny bakınma bakınma, yokum ben. Arkadaşlar Granny niye bakınıyor? Bismillah, Granny gitsene. 2 saat burada bekliyorum ben seni. Vallahi arkadaşlar Granny bug'a girdi sanırım. Granny. Granny. Hello, sana diyorum Granny gitsene. Arkadaşlar Granny bug'a girdi. <laughs> Granny buradayız, burada. Granny. Vallahi arkadaşlar Granny bug'a girdi. Beni yakalasa da yakalasın. Aa bismillah. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Granny bug'a girdiği için arkadaşlar böyle yaptım. Etrafında bakınıp duruyor. Biz nasıl oynayalım bunu şimdi? <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci güne de geldik. İkinci günde de gözlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Evet, hala yerde vazomuz. Ve bunu düşünmemiz gerekiyor. Hop! Aha bismillah. Koş koş koş, şuraya saklan bari. Evet, saklandık arkadaşlar. Şimdi Granny gelecek ve arkadaşlar buraya bakınacak ama Granny görecek. Biz yokuz, gidecek arkadaşlar. İnşallah yine bug'a girmez Granny'miz. Granny için bekliyoruz. Hadi Granny gel artık, düşürdük şeyi. Arkadaşlar Granny gelmezse ben gideceğim. Vallahi Granny'nin bug'ını yaşıyorum şu anda ya. Granny bak bu videoyu düzgün çek ya. Senin yüzünden şey yapamıyorum. Vallahi Granny var ya. Gelmiyorsan geliyorum ha. Haberin olsun. Gelin mi? Geldim vallahi. Bismillah. Granny. Granny. Granny yok arkadaşlar. Arkadaşlar Granny yok. Aa burada bir kitap var. Vallahi burada bir kitap var. Eğer Granny beni görürse bu kitabı Granny'ye atacağım arkadaşlar. Granny'yi çok seviyorum. Ay işte Granny'yi çok sevmiyorum diyecektim. Niye Granny cinsiyetine? Bismillah. Önüme ne çıkıyor? Arkadaşlar Granny kız mı erkek mi ya? Eğer erkek olursa severim ama kız olursa sevmem. Yani zaten yaşlı olduğu için. Yaşlı nine derim artık ben ona. Büyük anne derim ona. Diğerine de Şey derim artık. Sanırım arkadaşlar ben bunu kadın olarak biliyorum. Büyük ihtimal öyle. Biz buraya gidelim arkadaşlar bir. Bismillah. Hayır. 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 Granny yakalama. Ne olur Granny ben gideyim. Granny beni sen bekle bekle bekle. Granny. Allah ya. Ya nasıl olur Granny, nasıl yakalarsın beni ya? Nasıl ya? Böyle de olmaz ki arkadaşlar ya. Hemen yakalıyor ya. Kapanını koymuş oraya, biz nasıl geçelim oradan ya? Neyse arkadaşlar, oynamak benim şeyimde var. Neydi ya artık? Göbek adım mı olsun? <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar artık. Zaten etrafımda kırmızı şeyler var. Bunların ne olduğunu biliyorum. Yürümekte de zorluk çekiyorum arkadaşlar. Şuradan hemen kapan bırakmamış sonunda. Pis Granny. Pis Granny. Evet neyse arkadaşlar. Kapıyı açık bıraktım ya. Şimdi Granny gelir beni yakalar. Ah, bu kadar basit arkadaşlar. Gideyim mi arkadaşlar? Gideyim mi? Gidiyorum arkadaşlar. Gideyim mi? Ya arkadaşlar bu arada hiç kovalamacı oynamadık. Hep Granny'den kaçmaya çalıştım. Bu arada arkadaşlar Osman animasyonunda. Osman da birazdan oynayacak arkadaşlar ve Osman Ace the Horror çekecek. Ace the Horror çekince de zaten iş orada bitecek arkadaşlar. Aha Granny geldi. Vallahi Granny geldi. Granny, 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 Granny. Göremez ki, göremez ki. Granny orada değilim, oraya gitme Granny. Alo Granny. Granny uçtu gitti. <laughs> Arkadaşlar Granny'nin arkasından gideyim mi? Neyse arkadaşlar şuradan gideyim. Evet arkadaşlar gidiyorum. Vallahi Granny gelecek. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Aha vallahi buradan saklanırım artık ben. Gir kutunun içine, evet. Arkadaşlar burada sanırım Granny'nin örümceği mi ne varmış? Örümcek oğlu oluyor. Ne saçma bir şey. Ne saçmalık ya. Arkadaşlar Granny buraya gelir mi? Arkadaşlar ben buraya geleceğini düşünüyorum. Öyle bir düşünüyorum ki yani anlatamam arkadaşlar. Çok düşünüyorum. Çok düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok düşünüyorum. Arkadaşlar ben şu küçük deliğe gireceğimi düşünüyorum. Düşünüyorum. Ve hala düşünüyorum. Evet arkadaşlar bunu it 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 it. Evet. Aa, Granny'nin fotoğrafı. Granny'nin fotoğrafı çıktı buradan. Granny. Granny. Ya Granny ya neden hiç yoksun ya buralarda? Seni bekliyoruz burada. Vallahi. Arkadaşlar artık ne diyeyim? Granny gelmiyor da gelmiyor ya. Granny artık gelsem mi? Granny. Granny.
Ya Granny illa devireyim mi ya? İlla devireyim mi ya? Hop. Allah geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, burası da banyosuna gidiyor. Granny'mizin banyosu. Aha. Vallahi Granny burada. Granny görme bizi. Kapağı düşürdüm. Gitti Granny. Pis Granny. Allah. Gelme Granny. Allah geliyor. Koş koş koş, kapat kapat. Hayır Granny ne olur bak. Granny ne olur bak. Banyodayım banyoda Allah. Evet arkadaşlar. Son etabı da geçelim artık. Zaten 5. günden sonra gidiyoruz. Parçalarımız bulunmuyor. The last day demiş. Son gün herhalde arkadaşlar. Ve bu son günden sonra Granny yakalarsa bana bir ceza verecek. Bakalım o cezası ne olacak arkadaşlar. Vallahi ben de cezasını çok merak ettim. Granny ceza ne olacak? Sana ne? Oha geliyor, koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar geliyor. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Oo son anda. Arkadaşlar gördünüz mü sopasını? Vallahi arkadaşlar ben gördüm, orada sopası var. Beni yakalamaya çalışıyorsun Granny. Sen bunu başaramazsın. Benden sana söylemesi, sen bunu başaramazsın Granny. Vallahi da başaramazsın, billahi da başaramazsın. Evet arkadaşlar, artık bence videoyu sonlandırmak için Granny'yi yakalanayım. Granny. Aha Granny. Granny. Aşağı gidiyorsun. Granny. Allah. Allah Allah. Koş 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 Granny. Allah. Allah arkandan geliyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar sanırım o sıra Osman'a gelecek. Allah arkadan geliyor ya. Arkadaşlar bunun zekası bayağı yüksek. Vallahi şimdi buradan mı geleceksin Granny? Nereden geleceksin Granny? Arkadaşlar Granny nereden geliyor? Allah geliyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar Granny'nin zekasına hayranım. Gerçekten Granny çok hızlı koşuyor. Ve Granny'nin bir videosunu daha sonlandıralım bence. Ulan Granny senin orada olduğunu bilmiyorum sanki. Granny burada olduğunu bilmiyor muyum? Granny. Aha Granny yine bug'a mı girdi Allah. Arkadaşlar cezamızı da yiyeceğiz ve burada benim videomu sonlandıracağız. Hemen ardından Osman'ın videosu gelecek. Zaten ikimizin de aynı videoda şu anda. Aa, cezam neymiş Granny? Bana cezanı ver bakayım. Olamaz. Granny. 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 Granny neredesin? Bismillah. Tövbe tövbe git. Yaparsan yap cezanı ya. Çek. Kurtuluyorum senden. Bay bay. Olamaz. Allah.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere. Granny var ya, nedir senden çektiğim ya? Nedir senden çektiğim? Evet arkadaşlar, Granny nedir senden çektiğim ya? Arkadaşlar o zaman benim videom bitiyor ve sıra Osman'a geliyor. Arkadaşlar hemen şimdi Osman'da sıra. Onu da izleyin şimdi arkadaşlar. Ben bitiriyorum, Osman başlıyor. Osman X'i başlıyor arkadaşlar. Yani şu anda canlı yayın ilk gösterim daha bitmiş değil. Çünkü Osman da Is the Horror Game oynayacak arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelin. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Osman'ın videosunu şu anda izleyin. Bay bay. Ulan Granny, ulan Granny nedir senden çektiğim ya? Şuna bak, kafasını çeviriyor bir de. Sanmaz. Ya şu ayıcığı da var ya. Neyse arkadaşlar, bay bay.